Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Şimdi de sizlerle üç dört beş yayınlarının iki bin yirmi iki model A Y T Matematik Soru Bankası'nı bir hep birlikte inceleyelim. Ve T Y T Matematik kitabında olduğu gibi bu kitapta da yeni eklenen video konu anlatımları var. Bir de bunlardan bahsetmek istiyorum öncelikle. Şimdi burada sağ tarafta bir tane kare kod var. Burası kapalı normalde. Bunu kazıyorsunuz ve buradan bir tane kod çıkıyor. Ve daha sonra üç dört beşin uygulamalarından eski olan değil, yeni uygulama şuradaki üç dört beş dijital uygulamasını indirdikten sonra bu kare kodla buraya giriş yapıyorsunuz. Burada öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Sadece bir tane cihazdan giriş yapılabiliyor. Yani diyelim ki siz telefonunuzdan izleyeceksiniz. Buradaki kare kodu telefonunuzdan okuttuğunuzda başka bir cihazdan tekrar giriş yapamıyorsunuz. Dolayısıyla sene boyunca nereden izlemeleri yapmayı düşünüyorsanız e, lütfen girişinizi sadece bir kaynaktan yapın. Bunu okuttuktan sonra kitabımızı kitaplığınıza ekliyorsunuz. Onu da hemen sizlere şöyle göstereyim. Mesela bende T Y T Soru Bankası aktif. Şurada yeşil. Diğerleri e, aktif değil. Bu kare kodu okuttuktan sonra bir de A Y T Matematik Soru Bankası aktif oluyor. Daha sonra bu soru bankasının içine gittiğimiz zaman video çözümleri zaten burada mevcut. Yine bu sitede ve bunların hepsi Eylül'ün sonuna kadar tamamlanmış olacak. Bir de yeni eklenen şey buradaki aslında konu anlatımları. Burada konu anlatımı tıkladığımız zaman şöyle ilk konumuzu açalım. Mesela polinomlar. Burada konu anlatımına geldiğimizde şu sağ üstteki kare kodu okutuyoruz telefonumuza. Ben telefondan indirdiğim için. Daha sonra burada Matematiğin Fatihi YouTube kanalının sahibi Fatih hocamız Fatih Demirkaya konu anlatımlarını çok e, detaylı bir şekilde yapıyor. Bu arada konu anlatımında kullanılan sorular kitaptaki sorularla birebir değilmiş. Bu konu anlatımları farklı sorular üzerinden yapılmış. Yani kitaba başlamadan önce öncelikle bu konu anlatımlarını dinleyip daha sonra kitaba başlayabilirsiniz. Bu sizler için daha faydalı olacaktır. En kısa zamanda da e, bu konu anlatımları da tamamlanmış olacaktır. Bu yeni ve güncellenmiş bir şey olduğu için bunu da size aktarmak istedim. Şimdi kitabımızı incelemeye geçtiğimizde şöyle bir içindekiler kısmına bakalım. Kitabımız burada dört altı bölümden oluşuyor. Ve bu bölümleri incelediğimizde ilk önce yine her testin üstünde bu testlerin zorluk derecesi burada gösteriliyor. Kolay ya da kolay orta testlerle başlıyor. Ondan sonra bu seviye artıyor. Orta, orta zor diye testler. Sonra Ö S Y M tadında sorular.
Bunlar bir tık üstte ve daha fazla yorum yapmanız gereken sorular aslında. Ö S Y M tadında yine sorularımız var. Daha sonra da orijinal sorularla da bitiş yapılıyor. Daha sonra diğer bölüme geçtiğimizde tekrar konularımız bu şekilde zorluk seviyesine göre ayarlanmış. Yine aynı şekilde kolay orta, orta, orta zor ve Ö S Y M tadında testlerle ve orijinal sorularıyla tekrar Ö S Y M tadında sorularla yorum yeteneğimizi arttırıp bir diğer konuya geçişimizi yapıyoruz. Şöyle kitabımızın sayfalarını sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Yine yeni nesil sorular mevcut gördüğünüz gibi. Bunlar sizin analitik düşünme yeteneğinizi geliştirecektir diye düşünüyorum. Şöyle sayfaları size bir gezdiriyorum. Ve biz sayfa sayımıza baktığımızda kitabımız toplam üç yüz seksen dört sayfadan oluşuyor. Her seviyeden öğrencinin de çözebileceği bir kaynak olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü başlangıçta konu kavrama testlerim var. Daha sonraki testlerde yorum kabiliyetinizi arttıracaksınız. Ben de bu yıl tekli sorularımda bol bol soru seçerek bu yayından sizlere de tekli soruları çözeceğim. Dediğim gibi zaten uygulama çözümlerini Matematiğin Fatihi kanalının sahibi Fatih hocamız yapıyor. Aynı zamanda bir de bunlara konu anlatımları eklediği için bence tadından yenmez diyeceğimiz bir kaynak olmuş. Umarım sizler için faydalı bir araştırma olmuştur. Herkese iyi çalışmalar, matematikle kalın.